Merhaba değerli izleyenlerimiz. Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Didim Çamlık Mahallesi'nde Altınkum Plajı, birinci Koy, ikinci Koy, üçüncü Koy ve Amfiteyatro yalnızca yürüme mesafesindeyiz. Sizlere havuzlu sitede bir artı bir yüksek giriş, geniş balkon ve bahçe kullanım alanına ait olduğu, sauna ve spor salonunun olduğu bir site içerisindeyiz. Didim Çamlık Mahallesi'nde zaten bunun gibi çok az sayıda sitemiz var. Bu siteden size şu anda bir artı bir bulduk. Fiyatımız da normal bir fiyatta bir milyon üç yüz elli bin T L fiyatı var. Kimi dairelerimizde, villalarımızda çok ciddi pazarlıklarımız var. Kimi dairelerimizde ufak pazarlığımız var. Kimi yerlerimizde ise hiç pazarlık yok. Fakat bu dairenin bir ufak pazarlığı var değerli izleyenlerimiz. Bakıldığı zaman Çamlık Mahallesi'nde bir artı bir daire, iki artı bir daire portföy seçenekleri bulmakta zorlanıyoruz. Biz size şu anda havuzlu site içerisinde bir artı bir yüksek giriş full eşyalı plajlara yürüme mesafesindeki dairemizi tanıtacağız. Şöyle bir karşı alanı gördüğümüz zaman karşı alanımız komple açıklık, zeytinlik, park, devlete ait bir yer geçiyor. Yani buraya çok mühim bir şey olmadığı sürece inşaat gelmiyor değerli izleyenlerimiz. Hemen bu tarafa yerdeki çizgileri merak ediyorsunuz. Yerdeki çizgilere baktığımız zaman burası Cuma pazarının tam kurulduğu yer değerli izleyenlerimiz. Haftada bir gün Cuma pazarımız, pazarımız kuruluyor. Bu yerdeki işaretler de o pazar tezgahlarına aittir değerli izleyenlerimiz. Lafı fazla uzatmadan dairemize doğru geçiş yapalım. Gerçekten çok kullanışlı bir, çok güzel bir daire. Yani param olsa ben alırım dedirten dairelerden değerli izleyenlerimiz. Çok güzel bir girdiğimizde geniş, büyük bir e, siyah demir kapı bizleri karşılıyor. Yine bahçe duvarlarımızın hepsi desenli mermerlerle kullanılmış. Girdiğimizde hemen havuz alanına çıkıyoruz. Havuz alanı, bahçe peyzaj alanları, ağaç alanları ve yine görmüş olduğunuz gibi sağda alabileceğiniz duşlar hepsi mevcut değerli izleyenlerimiz. Biz düz ayak bir artı bir dairemize giriş yapabiliyoruz. Sitemizin tamamı bu şekilde ağaçlarla ve temiz, bakımlı, düzenli bir şekilde bakılıyor değerli izleyenlerimiz sitemize. Sadece iki basamakla dairemize giriş yapabiliyoruz. Tek girişimiz var, müstakil girişimiz var. Görmüş olduğunuz gibi gayet kullanışlı, gölge yaz için çok birebir ve esen bir yerdeyiz. Yani köşe bir yerde olduğumuz için esiyor sürekli değerli izleyenlerimiz. Burada e, gördüğünüz tüm eşyalar kalacak. Full eşyalı bir şekilde verilecek. dört kişilik burada masa takımı, sandalye takımı mevcut. Burada yine ayakkabılıklarımız mevcut. Girdiğimiz zaman demir korkulukla güvenliğimiz sağlanmış. Yine burada sürgülü kapılarla da giriş sağlayabiliyorsunuz, kilitli kapılarla değerli izleyenlerimiz. Şu an biz salon mutfak kısmındayız. Sitemiz diri bir site, çok eski bir site değil, çok yeni bir site de değil. beş on yıl arası bir site değerli izleyenlerimiz. Görmüş olduğunuz gibi diğer bir artı birlere nazaran salonumuz gerçekten çok geniş ve mutfak bölümüne baktığımız zaman L şeklinde tüm malzemelerin sığabildiği bir mutfağa sahibiz değerli izleyenlerimiz. Mutfak dolaplarımız çok iyi, çok yeni. Bunların markası Modaş Mutfak değerli izleyenlerimiz. Araştırabilirsiniz. Samsung marka buzdolabımız da burada mevcut. Yine buraya çeşitli eşyalarınızı tüp için koyabileceğiniz yerimiz mevcut. Aynı zamanda Bakıldığı zaman burada da yine tüp için kullanabileceğiniz yerler mevcut. Bu tüp buraya kullanıldığı zaman siz bu boşluğa değerli izleyenlerimiz bulaşık makinesi ya da çamaşır makinesi olarak değerlendirebilirsiniz. Gayet geniş bir alan bakıldığı zaman. Burada e, aynı zamanda ankastre tarzında burada soğutması, havalandırması olan ve borusu dışarıya kadar giden bir mutfak yapısına sahibiz. Şu an yeni sıfır dairelerde bile bunu çıkarmakta zorlanıyorlar proje olarak. Baktığımız zaman girdiğimizde güzel bir halımız var. Halılara basıyoruz, kusura bakmayın. Halımızı yıkatacağız eğer bizden alırsanız halı yıkama ve koltuk yıkama masrafları bizden değerli izleyenlerimiz. Burada klimamız mevcut. İki kişilik üçer açılır kapanır çekyatlarımız mevcut. Yine bunların markası da efsane marka değerli izleyenlerimiz. Burada masa sandık takımımız mevcut, tablolarımız mevcut. Girdiğimizde çok geniş bir yatak odası. Gerçekten iki artı birlerin yatak odası kadar, üç artı birlerin çocuk odası olarak adlandırabildiğimiz bir artı birin yatak odasındayız. Çift kişilik çok geniş bir yatak. Aynı zamanda iki tane komodin ve burada da giyinme dolabı küçük kullanılmış, küçük tercih edilmiş bir artı bire göre. Siz bunu isterseniz daha büyük bir şekilde de kullanabilirsiniz. Daha uzun. Buraya sığacaktır değerli izleyenlerimiz. Bakıldığı zaman burada yatak odasında da bir adet açılır, kapanır, yarım açılır, tam açılır, kapanır penceremiz ve önünde de demir korkuluğumuz mevcut. Burada bir ufak avizemiz var. Eşyalarımız, kapılarımız, yerlerimiz gerçekten çok temiz. Çok güzel bir site. Duvar ve badana işlemleri de gerçekten yeni. Fakat siz içiniz rahat etmesi için aldığınızda tekrar yaptırabilirsiniz. Bulaşık makinesi yerini göstermiştim. Burada Regal marka çamaşır makinesi yerimiz var. Yani banyomuzu neredeyse hiç rahatsız etmiyor. Gerçekten büyük bir banyo. bir artı birden bahsediyoruz. bir artı birleri kıyasladığınız zaman siz bizim çektiğimiz diğer daireleri de görüyorsunuz. Oradaki iki artı birlerin banyoları, yatak odaları, salonları kadar bir artı birin genişliğine sahibiz. Yaklaşık altmış beş yetmiş metrekare bir artı birimizin kullanım alanı var. Burada e, termosof, termosomumuz da mevcut. Aynı zamanda Regal marka çamaşır makinemiz de mevcut. Çamaşır makinesinin altına koruması için demirden yapılmış bir sistemimiz var değerli izleyenlerimiz. Burada aynalı dolabımız gerçekten çok kullanışlı. Bayağı büyük bir aynamız var. Aynı zamanda lavabomuz farklı camdan yapılmış, cam desenli. Buradan e, baktığınız zaman suyun toplandığı yeri, gittiği yeri görebiliyorsunuz. Çok güzel bir sistem. Bu camın altına da kullanabileceğiniz, gerekli eşyaları koyabileceğiniz boşluklarımız var. Yine altındaki dolapta da çeşitli eşyaları koyabileceğiniz yerlerimiz var değerli izleyenlerimiz. Full eşyalı, sabunluğundan bezine kadar, fırçasına kadar her şeyimiz mevcut. Yani bunu anlamanız açısından söylüyorum. Fırça önemli bir şey değil ama hepsi mevcut yani. Siz sadece bagajınızı, valizinizi alıp geleceksiniz buraya. Duşakabinimiz de mevcut görmüş olduğunuz gibi. Aynı zamanda bir kişinin rahatlıkla duş alabileceği vaziyette. Yine aynı zamanda havalandırmamız da tuvaletimizde mevcut.
Yani çok kullanışlı bir artı bir, gerçekten param olsa derim alırım dedirteceğim bir daire. Bu dairemizin fiyatını zaten videonun başında söylemiştik. bir milyon üç yüz elli bin T L. Çamlık Mahallesi Aytepe bölgesindeyiz. Altınkum plajı, birinci koy, ikinci koy, üçüncü koya yürüme mesafesindeyiz. Zaten Cuma pazarının içinde olduğumuzu söyledik. Hemen iki dakikalık yürüme mesafesiyle de sağlık ocağı ve eczanelere ulaşabiliyorsunuz. Yine süpermarketlerin de olduğu bir civardayız. Gerçekten bu lokasyondaki bu daireyi kaçırmayın. Fiyatımız bir milyon üç yüz elli bin T L. Ufak bir pazarlığımız var. Diğer portföy seçeneklerimiz için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım.